İngilizler Anadolu'ya da silah yardımı yapmışlardır. 1921 İnebolu görüşmesinde Harrington Refet Paşa heyetine silah vermiştir. Bunu daha evvel paylaşmıştık. Yusuf Hikmet Bayur gibi bir numaralı Kemalistler bile bunu itiraf etmişlerdir.
Kabul ediyor.
İstanbul Üniversitesi Yayınları. Türkiye Devleti'nin Dış Siyasası. Ordinarius Profesör, Yusuf Hikmet Bayur. Türk Tarih Kurumu üyelerinden, Manisa Saylabı. 1938.
Bugünkü gençler tek parti dönemini ancak tarih kitaplarından, gazete, dergi arşivlerinden öğrenme imkanına sahiptir. Çünkü bize yalan söyleyen bir tarih anlatıldı, öğretildi.
13 Haziran 1921'de, bir motorle İnebolu'ya, Henry ve Shutterton isminde iki İngiliz binbaşısı gelir. Bunlar, İstanbul'daki İtilaf Orduları Başkumandanı, İngiliz Generali Harrington'un yakınlarındandırlar. Beraberlerinde, bize teslim edilmek üzere, bir miktar cephane getirmişler. Ve bu gibi sevkiyata, adamları vasıtasıyla devam edeceklerini söylemişlerdir. Bundan da bu iki binbaşı, General Harrington tarafından gönderildiklerini ve Mustafa Kemal Paşa'ya mühim tebligatta bulunacaklarını bildirdiklerinden, o sırada İnebolu'da bulunan Refet Paşa, kendileriyle görüşmüştür.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.